Hande Erçel'le Hakan Sabancı Paris tatili dönüşü havalimanında görüntülenmişti. Bu çift sosyal medyanın da gündeminden düşmüyor. Mizah malzemesi haline gelmiş. Hatta Yalı Çapkını'nın afişine bile malzeme oldu çiftimiz. Nasıl getirelim ekrana o afişi de. Hakan Sabancı'nın annesi de Yalı Çapkını dizisinin sıkı takipçisi. Hatta dizide böyle diziyle ilgili bir sahneyi paylaşınca takipçiler, sosyal medya kullanıcıları asıl Yalı Çapkını sizin oğlunuz Hakan şeklinde yorumlar yazmıştı.
Evet.
Bir daha da diziyle ilgili <laughs> paylaşımda bulunmadı. Yalnız kim yaptıysa gerçekten ellerine sağlık.
Süper. Sosyal medya çok yaratıcı.
Müthiş. Espri de müthiş. Yani Yalı Çapkını.
Tabii.
Evet.
Gerçekten Yalı'nın çapkını.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Bakalım, bakalım durulacak mı göreceğiz.
Evet.
Şimdi aile onay verecek mi vermeyecek mi bu ilişki için? Sabancı ailesi onay verecek mi vermeyecek mi? Bu tartışılıyor, bu konuşuluyor. Yalnız Yeşim sana şunu soralım.
Hı hı.
Aileler çocuklarına bak oğlum göz önünde olma, popüler sevgililerin olmasın, paparazilere malzeme verme dedikçe çocuklar nedense tam tersi davranışlar sergiliyor.
Çünkü yapma, etme denilen her şeyin beyne şöyle bir şey oluyor, hareketi oluyor.
Niye? Neden bu tepki?
Yapmalıyım. <laughs>
Ya, tersini yapma.
Evet.
Evet.
Yasak arzu uyandırır.
Ya, evet, aynen. Ama zaten şimdi ortamları bir. Düşünecek olursak gittikleri yerler bir. Nasıl birbirlerine görmezden gelecek ki aşk?
Hmm.
Yani ben çok fazla hani göz önünde bulunma demelerini algılarım ailelerin ama kişilere karışabileceğini zannetmiyorum. Aşk ferman dinlemez.
Evet.
Sen buradan bir bize beden dili okur musun?
Tamam.
Çünkü şöyle Hande görüntü vermekten dolayı zaten alışık kameralara gülümsüyor.
Tamam.
Hakan Sabancı biraz gergin, evet.
Kulaklarıyla oynuyor işte. Ha.
Ve Hande sanki böyle elini tutacak, Hakan Sabancı elini uzatsa.
Çekimser davranıyor.
Yani sen yorumla.
Bak geriye gidin, biraz geriye gidin.
Evet, tam orada bir, evet.
Evet, evet.
Eli cebe koymadan değil mi?
<laughs> Aynen, evet.
Evet.
Katıl, hadi sana bırakıyoruz.
Aynı o.
Evet.
Sana bırakıyoruz.
Tam orada bak. Zaten şimdi çok güzel bu tarafa doğru bir eğilmiş sevgili Hande. Çok da tatlılar. İkisi de aslında bence çok yakışıyorlar. Aşkla doyasıyla yaşasınlar.
Evet.
Evet. Ailelere de tabii ki belli bir noktada bir şey diyeceklerdir ama bak şimdi geliyor hafif sağa doğru, zaten omuz düşük. Orada yakınlaşıyor ama beyefendi elinde telefon kulağına gidiyor, eli bir tedirgin. Hafif yayık bir gülümseme, hani acaba yani gergin olduğumu da belli etmeyeyim ama tuh yakalandık da var orada. Ama Hande'cim de hem çantayı tutuyor hem saçlarıyla oynuyor. Gülümsemeye çalışıyor ama son derece tedirgin ama bir gurur da var suratında. Paris'ten dönüyoruz işte, görün bizi, biz sevgiliyiz.
Yani bak tam orada elini tutacakken değil mi?
Elini cebine sokuyor.
Sokuyor.
Şimdi gelecek birazdan.
Evet.
Yani bu gurur şunun gururu mu? Daha önce Hakan Sabancı sevgilileriyle hiç birlikte görüntü vermedi. İşte ilk kez benle görüntü veriyor gururu mu bu?
Ya çok da mutlu olabilir aşkından. İşte Paris'te gencecikler sevgili olarak gitmişler.
Tabii ki mutlular.
Ne kadar keyif almışlar. Oradan gelirken tabii ki bir yüzündeki bu gülümseme ikisinin de gerçek.
Hakan Sabancı Hande'nin peşinden çok koşmuş.
Öyle mi?
Evet evet.
Hmm.
Aylarca.
Of of of.
Nasıl peki?
Aylarca peşinden koşmuş.
Aa,
Onun gittiği ortamlara gidiyor.
işte
Onun arkadaş çevresinden insanlarla mesajlar gönderiyor Hande. Hande'yi ikna etmesi hiç öyle kolay olmamış. Aslına bakarsanız Hande'nin daha hayatımda kimse yok dediği noktada böyle daha yeni yeni bir şeyler başlamış ama Hande Hakan'dan çok emin değilmiş.
başlamış. Ben buna katılıyorum.
Ve şartlarını koymuş masaya. Ben öyle gizli saklı ilişkiler yaşamam. Ben öyle
Evet.
Kim demiş onu?
Hande,
Hande.
Ha, bravo.
ben öyle tabii kız çok haklı çünkü biz
Tabii.
Çok haklı.
biliyoruz ki hayır playboylar genelde mal kabul kapılarından kaçıp gidiyorlar
Ortaya çıkacak zaten.
Tabii tabii.
biliyorsun.
Aynen. Ve de mal kabul kapısından lüks cipe binerken 3 adım var. Orada bile korumalar şemsiye tutuyor.
Şemsiyeler açıyorlar.
Evet, evet.
Bir sevgilisiyle de şemsiye vasıtasıyla son
Evet.
Evet.
anda böyle görüntülenmekten kurtardı Hakan Sabancı.
Kurtuldu. Şimdi Hakan çok endişeli, çok tedirgin. Eller cebe gittiği an zaten aman elimi sakın tutma pozisyonuna girmiş.
Çok.
Senin gözlemlediğin çok doğru bir şey var. Bütün yük sanki Hande'nin bu omzuna binmiş.
Evet.
Hande böyle yürüyor. Dikkat ederseniz sağ taraf çökmüş, çocuğa doğru çökmüş böyle.
Bir de beyefendiye doğru yani birlikte. Bana yardım et diyor aslında yani.
Evet, omzumdaki yükü hafiflet, şu
Seninle beraber çıkalım buradan.
Aynen.
Evet.
elimi tut artık diyor.
Tabii ters bir şey de olabilir.
Nereye koyacağını şaşırıyor tabii ki.
Bak elini almış telefonu.
Peki
Tamamen elleri nasıl kamufle edeyim de o eller bir araya gelmesin.
Çünkü eller panik.
cep ve cep telefonu.
Evet.
Evet, cep ve cep telefonu.
Cep ve cep telefonu.
Şimdi
Peki bundan sonraki süreçte yine bütün yük şu görüntüden okuduğun gibi fiziksel Hande'nin üzerinde mi olacak? Çünkü ne başlayacak? Hande Sabancı ailesine kabul edilecek mi?
İstenmeyen gelinme.
Hande isteyenler gelir.
Ay niye canım?
Hayır. Yani tabii ki hoş değil, güzel değil ama yapılacak yorumları daha önce çıktıkları kızlardan, flört ettikleri kadınlardan biliyoruz.
O ha. Belki de tam tersi olur. Ha. Evet.
Hep bunlar.
Şimdi Hakan Sabancı'nın annesi de çok güzel bir kadın.
Aa.
Çok, çok havalı bir kadın.
Gerçekten öyle. Çok da bakımlı, aydın bir Türk kadını hakikaten. Şimdi yaklaşımları tabii ailede çok ben sert olduğunu düşünmüyorum. Düşünmek istemiyorum.
Ama gizli kurallar var.
Ben sana söyleyeyim, biraz biraz yanılıyorsun.
Ha,
<laughs> Var
Dün
olabilir.
var.
yayından çıktık. Böyle aileye de yakın bir isimden, camiadan birinden telefon geldi Müge ile. Konferans şeyde konuşuyoruz, hoparlörde konuşuyoruz. Dedi ki bu aile Asla bu ilişkiye Sabancı ailesi izin vermez. Ailenin kuralları var. Bir kere gelinlerinin popüler olmasını istemiyorlar. Arama motorunda ismi yazıldığı zaman böyle çok sayıda başka isimlerin de çıkmasını istemiyorlar. Böyle kurallar, gizli kurallar var.
Tamam.
Gelin,
Aşkına engel olabilirler mi? Olamaz ama evlenmesine izin vermezler algılıyorum, öyle mi?
Ev, evlenmek,
evet, sıra
Heh, o
evet.
evliliğe gelince.
zaman bunu Hande Erçel düşünecek. Ben bu adamla gezip tozacağım ama evlenmeye gelince böyle bir kural var ya da böyle bir engel var diyerekten düşünecek ve ona göre o işte desteği bulabilecek mi, bulamayacak mı? Eğer böyle bir şey varsa üzücü. Çünkü tabii ki her ailenin çocuğu için düşlemi farklıdır.
Tabii.
Ama o çocukta seni yetiştirdiğin, senin kültürünle, aklınla, bilginle, eğitiminle yetiştirdiğin çocuk kararını veriyorsa ona saygı duymak lazım. Kararını vermiyor, ailesinin bu kararın arkasına sığınıyorsa o da bir karakter meselesi.
Evet. Şimdi genelde sosyetenin güçlü isimleri çocuklarının yine cemiyet hayatından kendi belirledikleri az çok sıcak gördükleri isimlerle.
Evet. Hande Erçel de cemiyetten pırıl pırıl bir genç kızımız.
Cemiyetten değil, o magazin dünyasının ünlü bir yıldızı.
Yani ama
Ama pırıl pırıl bir genç kız.
Cemiyet derken
pırıl pırıl bir genç kız kendi parasını
Katılıyorum, pırıl pırıl.
tabii tabii.
kazanıyor, ekmeğinde
Aynen öyle.
Tabii ki çok
yanlış bir haberi çıkmadı bugüne kadar.
Hayır.
bir şey söyleyeceğim.
Daha ne istiyorlar?
Bugüne kendi şeyiyle geldi, tırnaklarıyla geldi.
Evet.
Herhangi bir soyadının ya da ailenin gücüyle değil.
Bravo. Tabii.
Yani bu çok daha değerli açıkçası.
Bence de. <laughs>
Evet.
Evet Mügeciğim.
Sonra ailenin diğer üyesine geçelim. Hacı Sabancı 2021, 10 Ekim 2021'de evlendiği Nazlı Sabancı 3 aylık hamile.
Ay ne güzel.
Dün bu kareyi paylaştılar. Anne adayı ve baba adayı ve Nazlı Sabancı ile Hacı Sabancı'nın bebeklerinin cinsiyetinin de kız olduğu biliniyor. Bunu da söyleyelim.
Fotoğraf çok tatlı bir fotoğraf.
Hayırlı olsun. Evet.
Evet.
Bayıldık fotoğraf karesine. Aslında bu haber depremin ilk zamanlarında çıkmıştı.
Evet. Evet.
Ama fotoğraf paylaşmak için çok doğru bir zaman değildi.
Tabii insanların bu kadar acımız varken evet.
Şimdi o fotoğraf karesi de geldi. Bayıldık fotoğraf karesine. Fotoğrafın altına da nazar boncuğu emojileri, kalp emojileri ve 3 yazmış.
Çok güzel. 3 kişiyiz.
3 kişiyiz diye duyurmuş.
Evet. Evet.
Üzerindeki elbisesi de dünya ünlü bir markaya ait. Zaten etiketten de belli oluyor. 40 bin liraymış elbisesinin değeri.
O bile hemen çıktı.
O bile hemen çıktı dediğim gibi.
<laughs> Evet.
Kız olmasına Arzu Sabancı inanılmaz mutlu olmuştur diye düşünüyoruz.
3 erkekten sonra
3 erkekten sonra kız torun geliyor.
erkek egemen bir çünkü aile.
Evet.
Şimdi Sabancı, özellikle Arzu Sabancı ve eşi Ömer Sabancı'nın hareketli günleri. Çünkü bir çocukları güzel bir aşk yaşıyor, diğer çocukları da baba oluyor. Eve bebek geliyor.
Evet, gündemden düşmüyorlar.
Kaldı üçüncü küçük çocuk.
Diğer <laughs> bir tane daha
Evet.
Daha önce de Hacı Sabancı'yı konuşuyorduk daha önce de, değil mi?
kardeşleri var.
Yani hep onun ilişkileri. Şimdi sonuçta evliliği çok güzel, mutlu kız çocuğu geliyor. Umarım hayatta işte insanlar bu güzel kız çocuğuna da 40 bin liralık elbiseyle değil de hayır işi yapsınlar. Gerçekten şu an Türkiye'nin de ihtiyacı var.
Yapıyorlardır zaten.
Yapıyorlar, yapıyorlar.
Yapıyorlardır.
Eminiz ki yapıyorlardır.
Ama çok da tatlı bir çiftler.
Evet.
Bebeklerini de Allah böyle güzellikle almayı nasip etsin kucaklarına. Örnek bir çocuk olur inşallah.
Evet.
Evet.
Bir başka bebek haberiyle devam.